E, kuzeyinde Belarus'tan gelen ikinci kademe motorlu tümenin e, ciddi lojistik problemler nedeniyle e, yavaşladığını, durduğunu, yaklaşık üç gündür Kiev'e e, Kiev'de angaje olamadığını, yani muharebe edemediğini e, görüyoruz, ilerleyemediğini görüyoruz. E, bu tabii önemli. E, bir de e, çok enteresandır. E, yani Rusların asıl e, Ukrayna'ya girmeleri için bahane olan Donbas bölgesinde aslında burayı kontrol ettiklerini düşünüyorduk. E, aslında Rusların burayı kontrol edemediklerini anlıyoruz ve özellikle dün gece e, hani e, be, bekle, beklenilenin aksine, hatta Rusların beklediklerinin aksine e, Donbas bölgesinde Ukrayna ordusunun başarılı bir karşı taarruz gerçekleştirdiğini öğrendik. Yani böyle bir e, işgal harekatında taarruz eden güçlü tarafa rağmen bir ordu eğer karşı taarruz yapabiliyorsa ve başarılı bir şekilde bunu gerçekleştirebiliyorsa, yani burada e, taarruz eden için ciddi problemler var demektir. E, tabii bunun sebebi var Hande Hanım. Hani neden böyle? İki tane temel sebebi var. Bir, e, özellikle Ukrayna ordusu e, hava savunma silahları açısından takviye edildi. Bakın görüyorsunuz, e, işte biraz önce söylediğiniz ısıtma tesisine atılan birkaç füzeyi e, havada vurabiliyorlar.
Hı.
Yani harekatın başlangıcında böyle bir imkanları yoktu. Tabii Avrupa'nın bu anlamda hava savunma sistemleri, hava savunma silahlarını e, Ukrayna'ya vermiş olması e, havada dengeyi sağladı Ukrayna. Hava, havada hava e, kontrolünde, hava sahası kontrolünde e, kısmen dengeyi sağlamış görünüyor ki bu çok önemli. Bir diğeri de Rusların en büyük e, nasıl diyelim e, karşı taraf üzerinde üstünlük kurduğu, baskı sağladığı husus tanklar biliyorsunuz. Tank, Rus, hep söylenir değil mi?
Evet.
Rus tankları, Rus tankları. E şimdi tank savar silahları çok sayıda verildi ve bu e, zırhlı birlik hareket kabiliyeti e, Rus ordusunun e, yavaşlatıldı. Yani deminki söylediğim e, o e, özellikle Rus o harekatının, Rus e, taarruzunun, e, işgal taarruzlarının yavaşlamasının bir sebebi de sadece lojistik problemler değil. Ee, Ukrayna'ya bir anda e, eline verilmiş olan, Ukrayna ordusunun eline e, verilmiş olan e, yüksek teknoloji ürünü tank savar silahları.
Evet.
Yani bunlar e, Fire Forward sistemiyle çalışıyor. Tankı bir kere görüyorsunuz, bir kere tetiğe başlıyorsunuz. Ondan sonra bir daha silahı bırakıp gidiyorsunuz. Daha mermi hedefi bulmadan atıcı ortadan kayboluyor. Ne oluyor?
Hı.
E, tank e, o e, radar sistemi silahın üstündeki tankı gördüğü zaman tank nereye giderse gitsin artık e, gidip e, hedefi vurabiliyor. Bu arada vurulan tankın yanındaki tanklar da bu e, atış yapan e, atıcıyı hemen atıcı ortadan kaybolduğu için e, vuramıyorlar. Dolayısıyla karşılık veremiyorlar ve bu Rus ordusu üzerinde ciddi bir psikolojik e, travma yaratıyor. Şimdi bütün bunları toplarsanız ve muhtemelen de bakın kaç gündür saat veriyorlardı ilk başta, hatırlarsanız birinci gün.
Evet.
iki saatte Kiev düşecek, üç saatte e, nerede o saat verenler? Hani yok yani. Kiev da direniyor. Bir de tabii o üstüne üstlük halk e, şehir savaşlarına hazırlanıyor. Şehir savaşları yaşanıyor.
Ee, evet.